Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yönlendirici gruplarla devam ediyorum. Etkinlik arttırıcı, etkinlik azaltıcı yani orto, para ve meta yönlendirici gruplardan bahsedeceğim. Elektrofilik yer değiştirme tepkimesinde elektrofili orto ve para konumuna yönlendiren gruplara orto para yönlendirici gruplar denir. Meta konumuna yönlendiren gruplara da meta yönlendirici gruplar denir. Şimdi etkinleştirici gruplardır. Hangileri? Orto para yönlendiriciler. Yani halkayı benzenden daha etkin yapan gruplardır. Etkinlik azaltıcı gruplarda meta yönlendirici gruplardır. Bunlar da halkayı benzenden daha az etkin yapan gruplardır. Şimdi bu orta para yönlendirici, meta yönlendirici gruplara nasıl karar veriliyor? Burada etkili olan şey nedir? Bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle etkinlik nedir? Bundan bahsedelim. Diyelim ki bizim şu şekilde benzen halkamıza bir grup bağlandı. Bu gruba da Q diyelim arkadaşlar. Eğer bu Q elektron verici bir grupsa, yani halkaya elektron veriyorsa ne yapacak? Benzen halkası zaten elektrofilik aromatik sübstitüsyonda bir arenyum iyonundan meydana geliyordu. Yani bir artılık vardı halkada. Elektron verici grup bu artılığı ne yapıyor? Kararlı hale getirdiği için o zaman elektron verici gruplar tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Eğer benzen halkamızda bir elektron çekici grup varsa, bağlı olan Q grubumuz elektron çekici ise bu durumda da halka yani arenyum iyonumuz elektrofilik aromatik sübstitüsyonda artı yüke sahip ve elektron çekici grup olduğunda bu artı yüklü kısmı kararsız hale getireceği için daha yavaş gerçekleşecek tepkimeler halkaya elektron çekici bir grup bağlı olduğunda. Şimdi bir de bu durumu indüktif ve rezonans etkilerle açıklayalım. Şöyle, halkaya halojen bağlı ise halojenlerin hepsi karbondan daha elektronegatiftir. Flor, klor, brom, iyotu düşünelim. Ve bunlar elektron çekici indüktif etkiye sebep olacaklardır. E, halkadan elektron çekerse de ne yapmış olacak? Halkayı kararsızlaştıracak. Bu durumda da meta yönlendirici olacağını düşünebiliriz. Fakat halojenlerde şöyle bir durum var. Halojenler aynı zamanda rezonans etkiye de sahip. Burada rezonans etkisi halojenlerin indüktif etkiden baskın oluyor. Yani birazdan tabloda da göstereceğim orta para meta yönlendiricileri. Halojenler nedir? Orta para yönlendiricidirler. Fakat halojenler zayıf etkinlik azaltıcı gruplardır. Peki yine halkaya doğrudan bağlı atomlarında tamamen veya kısmen pozitif yük içeren gruplarda ne yapacak? Elektron çekici indüktif etki gösterecekler. Şimdi bunları yazalım. Elektron çekici indüktif etki gösterenler. Mesela N R üç dediğimizde azotun üzerinde artı yük varsa buradaki R bir alkil grubu veya ne olabilir?
Hidrojen olabilir. Bu elektron çekici indüktif etkiye sahiptir. Çünkü halkaya azottan bağlanıyor. Azot üzerinde de artı yük var. Sonra bir başka elektron çekici indüktif etki gösteren şu şekilde karbon, X, X, bunlar halojenler. Halojenler zaten elektron çekiyor. Halkaya da direkt karbondan bağlı. O zaman bu da elektron çekici etkiye sahip. Sonra yine N O iki grubunu şöyle düşünecek olursak burada azot artı yüke sahip, halkaya bağlanmış azottan ve elektron çekici indüktif etkiye sahiptir. Başka H S O üç eksiği düşünelim. Oksijen, O H bağlı ve çift bağ O bağlı. Burada kükürt üzerinde artı yük var. Bu da nedir? Elektron çekici indüktif etkiye sahip. Sonra C çift bağ O grubu halkaya karbondan bağlı olduğunda burada yanında da herhangi bir G grubu olsun. Buradaki G grubu da arkadaşlar hidrojen olabilir, R olabilir, O H olabilir veya O R grubu olabilir. Şimdi böyle olduğunda oksijen elektronları çekiyor. Böylece karbon elektronları çekmesine sebep oluyor ve elektron çekici indüktif etkiye sahip olmuş oluyor bu grup. Bu grubun rezonans yapısını da şu şekilde yazabiliriz. Oksijene doğru bu bağ açıldı. Şöyle üstüne oksijene eksi geldi. Şuradan bağlandı halkaya. O zaman karbon artı G de burada duruyordu. Bu ikisi birbirinin rezonans yapısı. Şimdi bunlar ne dedik? Elektron çekici indüktif etkiye sahip olan gruplardır. Bizim benzen halkamız elektrofilik aromatik sübstitüsyonda arenyum e, halinde. E, elektron çekici gruplarda o zaman bu arenyum zaten artı yük demek. Halkada artı yükün dolaşması demek. Elektronları çekerek daha da kararsız hale getirecek. Peki rezonans etkiden bahsedelim. Şimdi şöyle bir arenyum iyonu yapımızı çizelim. Elektrofil bağlanmış benzen halkasına burada hidrojen var. Bir de burada bir halkaya bağlı, benzen halkasına bağlı bizim Q grubumuz olsun ve bu Q grubu da elektron verebilsin. Şurası da artı yüke sahip arenyum iyonu. Şimdi elektron verebileceği için bu Q grubu halkayla ekstradan bir rezonansa girebiliyor. Yani bu durum arenyum iyonuna fazladan bir rezonans sağlayarak fazladan kararlılık sağlamış oluyor. Şimdi burada oluşacak rezonansı çizelim. Ortaklanmamış elektron çifti buraya çift bağ oluşturdu. Q ile çift bağ, çift bağ buradaydı. Elektrofilim ve hidrojen. Yani Q üzerinde artı yük. Ekstradan bir rezonans ve kararlılık sağlanmış oldu rezonans etkiyle. Şimdi burada şu Q'lardan bahsedecek olursak sırasıyla en fazla elektron vererek halkayla rezonansa girebilen gruplar şunlar. N H iki azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Sonra N R iki azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Sonra O H grubu da bunu yapabilir.
O R grubu da aynı şekilde bunu yapabilir. Bunlar çok çok büyüktür. Hangisinden? Halojenlerden. O zaman gördüğünüz gibi buradaki X halojendir. Halojenler de halkayla rezonansa girerek halkaya kararlılık kazandırabiliyorlar. Bu rezonans etkilerinden dolayı zaten halojenler orta para yönlendirici ama ne demiştik? Zayıf etkinlik azaltıcı gruplardır. Şimdi buradaki sıralama bu grupların etkinleştirme yeteneklerinde bir sıralaması. Yani halkayı en çok etkinleştiren N H iki olmuş oluyor. Elektron çiftini veriyor, rezonansa giriyor ve halkayı etkinleştiriyor. Şimdi bir tablo üzerinde bütün bu etkinleştirici ve etkinlik azaltıcı grupları görelim. Şimdi tablomuz bu şekilde. Tablomuzu dolduracağız. Burada neleri göstereceğim ben? Elektrofilik aromatik yer değiştirme yani sübstitüsyon üzerine sübstitüentlerin etkisi, halkaya bağlı grupların etkisinden bahsediyoruz yani. Şimdi öncelikle ortopara yönlendiriciler vardı. Bunlar ne yapıyorlar? Halkayı etkinleştiriyorlar dedik, benzen halkasını. Meta yönlendiriciler de benzen halkasının etkinliğini azaltıyorlar. Şimdi en kuvvetli etkinleştiriciler yani ortopara yönlendiriciler neler? N H iki. Gördüğünüz gibi azot üzerinde elektron çifti var. Az önce rezonans etkide bunu gördük. Yani bunu rezonans etkiyle yapıyor. Rezonans etkiyle halkayı etkinleştiriyor. Sonra N H R. Azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Sonra N R iki aynı şekilde. Sonra O H kuvvetli etkinleştirici bir grup yani orta para yönlendirici ve de O eksi grubu da kuvvetli etkinleştirici grup, orta para yönlendirici dedik. Şimdi ılımlı etkinleştiricilere gelelim. N H C çift bağ O C H üç yine azot üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. Sonra yine N H C çift bağ O R şeklinde bunu söyleyebiliriz. Sonra oksijenden bağlı yine ortaklanmamış elektron çiftiyle rezonansa girerek halkayı etkinleştiriyor. O C H üç ve de diğerinde O R olarak gösterebiliriz. Zayıf etkinleştiricilerde C H üç grubu, C iki H beş etil grubu, sonra direkt R grupları zayıf etkinleştiricilerdir. Bir de benzen halkası C altı H beş grubu yani zayıf etkinleştiricidir. Zayıf etkinlik azaltıcıya gelelim. Şimdi neydi? Halojenler etkinlik azaltıyorlar. Nasıl azaltıyorlar? Karbondan daha elektronegatif olup halkadan elektron çekiyorlar dedik. Fakat bunlar zayıf etkinlik azaltıcı. Fakat neden ortopara yönlendirici? Çünkü üzerlerindeki ortaklanmamış elektron çiftiyle halka ile rezonansa girebiliyorlar. Bu durumda halojenleri hemen yazalım. Flor, zayıf etkinlik azaltıcı ve ortopara yönlendirici. Klor, Zayıf etkinlik azaltıcı ve orto para yönlendirici, brom ve de iyot bu özelliğe sahip. Şimdi gelelim meta yönlendiricilere. Bunlar da etkinlik azaltıcıydılar. Ilımlı etkinlik azaltıcılara bakalım öncelikle. Nitril grubu elektron çeker halkadan, böylece etkinliği azaltır. Sonra S O üç H elektron çeker, etkinliği azaltır. C O iki H yani karboksil grubu, bu da elektron çeker, etkinliği azaltır. C O iki R, C O H yani aldehit fonksiyonel grubu, C O R bu da keton fonksiyonel grubu. Bunlar hepsi elektron çekerek gördüğünüz gibi şuraya doğru bu bağlar açılabilir. Bu sayede elektron çekiyorlar ve halkanın etkinliğini azaltarak meta yönlenmesine sebep oluyorlar bağlanacak grubun. Kuvvetli etkinlik azaltıcılar, o zaman bunlar daha güçlü bir şekilde meta'ya yönlendiriyorlar. N O iki nitro grubu, sonra N R üç artı, sonra C F üç. Gördüğünüz gibi bu halojenler karbondan zaten çok fazla elektron çekecek. Karbon da böylece halkadan çekerek kuvvetli bir şekilde etkinlik azaltmış olacak. Ve de C, C L üçü de son olarak buna ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, soruları çözerken ortopara yönlendiriciler, meta yönlendiricilerle ilgili işte aromatik halkada bir grup varken daha sonra bir başka grup daha halkaya bağlanırken nereye bağlanacak? O grubun orto, meta ya da para konumuna nereye bağlanacak? Bunu tahmin edebilmemiz için şuradaki tabloyu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.